Evet, en iyi STK. TESİYAD, TEMSİAD ve PHTYD. Evet, adaylarımıza bir alkış. 6 aday içerisinde ilk üçü açıklayacağız. %43,20'lik oy oranıyla, genelde böyle yavaş yavaş söylerler ya, sinir ederler adamı. Bir türlü söylemezler, az sonra, az sonra. Hadi çok heyecanlandırmayayım. PHTYD efendim. 5. dönem yöneticilerini sahneye davet ediyoruz. Ödülü almak üzere buyursunlar efendim. Tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Hoş bulduk efendim. Buyurunuz. Evet, birer cümle hemen şöyle başlayalım.
Katılımcılara hoş geldiniz diyorum. Bu programda emeği geçen arkadaşlara da teşekkürler. Devamı gelir inşallah. Teşekkürler. Bu ödülü layık gördükleri için bize. İyi akşamlar.
Destek veren herkese teşekkür ediyoruz.
Burada öncelikle Halı Haber'de Özge Hanım'a çok çok teşekkür ederiz. Dün biraz serzenişte bulunuyordum kendisine. Yılın en sevilen siması beni seçmeliydin diye. <laughs> Ben bunu ona kabul edeyim yine aynı zamanda. Emeği geçenlerden herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Gurur verici bir olay. Çok sağ olun.
Bu organizasyonda emeği geçen Özge Hanım'a, ekibine teşekkür ediyorum. Ayrıca bizleri destekleyen tüm meslektaşlara da teşekkür ediyorum.
Ödülü ben de eski başkanıma, Mustafa Bey. Lütfen.
Efendim ben de tüm üyelerimiz adına alıyorum bunu. Çok teşekkür ederim.
PHTYD'ye teşekkür ediyoruz efendim. Tebrik ediyoruz. Çalışmalarınızın, başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.